Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam nasıl full crackli yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Bandicam'in size kurulu olması gerek. Bende kurulu. Bu Keymaker Maze'ı açıyoruz arkadaşlar. Bunu ben çıkarmıyorum bilerek. Bunu böyle açarsanız olmuyor. Şunu şuraya atayım ben. Bunu sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Mesela buraya bir tane e-posta atalım. Bakın şimdi arkadaşlar, benimki şu. Nerede benimki bu. Bakın şimdi bir tane daha yapacağım. Bunların hepsi kafadan sallamadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha demin neydi, şimdi neydi? Bunu hep değiştirebilirsiniz. Full oluyor bu. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.